Altınlarım dizi dizi.
Kadınların kendi aralarında gün adı verilen yardımlaşma amacıyla yaptıkları altın ve para günleri caiz midir?
Yani bazı bayan kardeşlerimiz bu şekilde altın günleri dediğimiz işte haftada bir ya da ayda bir bir araya geliyorlar <clears throat> ve e, kimin evinde e, oturuyorlarsa toplanan altını ona veriyorlar. O kardeşimiz de bir e, ihtiyacını gideriyor. <clears throat> Bu şekilde e, sırayla bir yardımlaşma, el birliği sistemi kuruluyor. Sivil bir sistem bu. E, tabii burada birbirlerine çok güvenen insanların bunu yapması gerekir. Çünkü sonradan e, problemler çıkabiliyor. Mesela bazı kardeşlerimiz işte tayini çıkıyor, başka şeyler oluyor. E, burada kul hakkı olabiliyor. Eğer böyle bir işlem olacaksa birbirine güvenen insanların bunu yapması daha güzel olur.
Şimdi o caiz değil, bu caiz değil diyerek hayatı bence dinin cevaz alanı içerisinde olan şeyleri zorlaştırmamak gerekir. Ama ıslah etmek gerekir. Yani burada karşılıklı bir taavun, yardımlaşma söz konusudur. Netice itibariyle hanımefendiler veya beyefendiler belli günlerde bir araya geliyorlar. Bunun esasına bakarsanız karşılıklı ödünç vermektir. Yani diyelim sizin evinizde toplanıyor arkadaşlarınız. İşte belli bir aylık veya on beş günlük periyotlarda işte şu kadar parayla veya bunu altınla yapmak biraz daha sağlıklı olabilir.
Garantici gibi sanki.
Çünkü paranın değeri düşüyor. Diyelim ki bunlar kalabalık bir insan olursa altı ay sonra toplanan insanda yani ilk defayla biraz böyle e, piyasanın, enflasyonun yıpratması söz konusu olabilir.
Ama böyle olsa da hocam mesela o insanlar birbirlerine bunu razı geliyorlarsa
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim, evet. Şimdi bu bakımdan burada önemli olan bir araya gelince hanımefendiler falan. Hakikaten sadece bir araya gelmenin yanında mesela Kur'an-ı Kerim okusalar, e, bu bir araya gelme toplantılarında mesela bir kitap okusalar, işlerinden birisi e, biraz daha e, durumu müsaitse işte orada böyle faydalı ilmihal bilgileri konuşabilirler. Faydalı bir toplantı hale getirebilirler. Burada sadece icbari olmamak lazım. Çünkü bu karzda, yani ödünç vermede şöyle bir mesele vardır. Yani ödünç para veren kişi e, istediği zaman bu parasını alma hakkına sahiptir. Bu bakımdan bu toplantıya katılan kişilerden birisi, üçü beşi neyse istediği zaman çıkabilme e, imkanına sahip olmalı. Karşılıklı rıza ile olmalı, hasbi olmalı. Bu bakımdan herhangi bir sakıncası yoktur.
E, altın günü yapmakta bir sakınca yoktur. Burada dikkat edeceğimiz husus ne kadar e, yani herkese, o katılanların her, hepsine aynı derecede, aynı eşitlikte e, bir e, altın al, alıp vermek gerekir. Yani aynı ayarda, aynı gramajda altın alıp vermek gerekir. E, kendi aralarında kurayla günlerini sabitleyebilirler ya da rızayla e, belirleyebilirler. Bunda da bir problem yoktur. E, tekrar ifade edeyim, dikkat edecekleri mesela gramajına ve ayarına dikkat etmeleridir.
Şimdi burada caiz olmamasını gerektiren şey ne? Yani niye insanların kafasına böyle bir soru takılıyor? Yani kadınlar bir araya getirilip oturup sohbet ediyorlar. O kimse bu sakıncalı mı demiyor. Ama gün, paralı gün.
Evet.
Burada ne oluyor? İşte hanımlar bir araya gelmiş, bir grup oluşturmuşlar. Ve her hafta veya on beş güne birinin, birinin evinde toplanıyorlar. Ve toplandıkları eve hepsi, bütün diğer gelen misafirler anlaştıklarına göre ya bir altın, eskiden çeyrekti şimdi gram mı getiriyorlar yoksa para mı getiriyorlar? Getirip o ev sahibine veriyorlar. Ve ondan sonra diğer bir ertesi hafta veya on beş gün sonra başka bir komşuya, başka bir hanımın evinde toplanıyorlar.
Evet.
Yani on kişi diyelim ki bir grup oluşturmuşlar. Burada on ay bunlar birbirlerine para veriyorlar. Ama para verirken tabii kime önce vereceğiz, kime sonra vereceğiz? Bunu aslı kendi aralarında kura ile belirliyorlar.
Evet.
Başka bir yöntemleri var bilmiyorum. Ama şu belli ki birisi bu ay alacak, birisi yeni sene bu ay alacak.
Tabii.
Ve bu ay alan kişi diyelim ki işte toplandıklarında eskiden yüzer lira diyorduk, şimdi biner lira diyelim. Biner lira topladılar, on bin lira verdiler. Eğer on ay sonra alacak olan da yine biner lira alırsa ve enflasyon da yüzde elli, yüzde altmış olursa o aslında biner lira almış olmuyor, beşer yüz lira almış oluyor.
Tabii.
Yani burada sıkıntı var. Yani burada borç, borç vermedir bu. Yani önceki veren, sonraki verene, sonra verecek olana borç veriyor. Ve öbürü de borcu ödüyor. Ama ay ay ödüyor bunu. E şimdi verdiğin borç ile aldığın karşılığı denk olması lazım. Ha, altında bu olur. Altında pek fazla oynama olmuyor, öyle kötüye gitme olmuyor.
Evet.
Mesela her, her gelen birer gram altın getirdi. Bu olur. Ama parayla yapılıyorsa bu, özellikle enflasyona maruz kalan para birimiyle yapılıyorsa ki bizim paramız o şekilde maalesef, e, o zaman e, şey olmalı, e, ödemeler yapılırken o paranın değer kaybı dikkate alınmalı.
Evet. Eyvallah.
Yani diyelim ki ilk seferde biner lira verildi. E, bir ayda enflasyon kaç oldu? Yüzde üç oldu. Bu sefer bin otuz lira verecek.
Altı ay sonra binde altı oldu. O zaman bin altmışar lira verecekler. Yani o şekilde benim bir yol gösterme tabii illa şart değil.
Allah razı olsun.
E, onun yerine bir sabit e, para birimiyle de veya ne bileyim altınla da e, bu işi yapabilirler ama burada e, şey yoktur. Verdiğinden fazla almamak kaydıyla bu faize girmez. E, bazı ben hocalardan işittim. Şöyle diyorlardı. Bu e, menfaat karşılığı karza benzetiyorlardı.
Hmm.
Yani kullu kardın cerra menfaaten fehuve riben diye bir hadis var malum.
Evet. Evet.
Yani menfaat sağlayan her türlü karz borç verme ribadır.
Borç.
E burada menfaat sağlama diye bir şey yok benim anladığım. Yani ben sana vermişim bin lira, e, erteki ay sen de bana bin lira veriyorsun. Yani burada bir menfaat sağlama. E o zaman karzı da yasaklamamız lazım. Yani o karzı hasen dediğimiz faizsiz borç vermeyi de yasaklamamız lazım ki e, o da dinimizin övdüğü, efendim teşvik ettiği bir şey.
Tabii. Tabii.